Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. 2015 yılbaşı etkinliklerinin ön hazırlığı olarak düzenlenen Kiss FM gecesi gerçekleşti. Taylor Swift konserin önde gelen isimlerinden oldu. Onunla birlikte Meghan Trainor, Charli XCX gibi isimler de kırmızı halıda görüntülendi. Khloe Kardashian giyim tercihiyle Hollywood'un gözde isimlerinden biri haline geldi. Bir internet sitesi Khloe Kardashian'ın yıllar içinde giydiği birbirinden oldukça farklı elbiseleri tek bir fotoğraf altında derleyerek moda severlere güzel görüntüler sundu. 2015 Grammy adayları açıklandıktan sonra Beyoncé'den yeni bir rekor daha geldi. Ünlü şarkıcı bugüne kadar Grammy ödülüne en çok aday gösterilen kadın şarkıcı oldu. Daha önce Dolly Parton ile 46 kez aday gösterilerek bu rekoru paylaşan Beyoncé, 2015 ödüllerinde de aday gösterilince bu alanda rekor kırdı. Nick Jonas ve Demi Lovato Kiss FM Jingle Ball'da yeniden bir araya geldi. Uzun yıllar arkadaşlıklarını sürdüren ikili daha önce de yaptıkları gibi oldukça etkileyici bir düetle hayranlarını büyüledi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.